Hepinize merhaba dostlar, videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Half-Life ikinin final bölümüyle beraberiz. Büyük ihtimal bitecek herhalde diye düşünüyorum. İnşallah final bölümüdür. Ee, kayıt yükle. Burada kalmıştık en son.
Gordon, we haven't known each other very long, but I know you didn't have to do this.
Birbirimizi tanıyalı çok uzun zaman olmadı ama bilmiyorum, bunu yapmak üzere zorunda değilim. Ben babamı kurtarmak zorunda ama sen neredeyse benimle geldiğin için teşekkürler.
I had to rescue my father, but you...
Rica ederim tabii ki lan.
Thanks for coming after me.
Ben de seni bırakmam.
It's me you should be concerned with.
Nereye gidiyoruz?
Hey, listen.
I can still deliver Earth, but not without your help.
That's him.
Bu
The portal destination is untenable. Surely you can set the relay elsewhere. There's no way I can survive in that environment.
Bu arada Half-Life iki Episode Episode on
There he is.
Oh, all right.
bölümü gelebilir.
Yes, that's what it takes. Just hurry.
Aha.
He's right behind me.
Burada. Kaçma. Amını siktim.
Damn it, not again! The gravity gun. <laughs> He doesn't have a clue, does he? I wonder where he's going.
Evet, ben de merak ediyorum.
Oh my god. This is the Citadel's dark fusion reactor.
Bu ne lan? Aman tanrım, bu kalenin güzel reaktörü onları geçti savunma sistemine güç sağlıyor.
It powers their tunneling entanglement device. We'll never have a chance like this again.
Böyle bir şansı yakalayam yakalamayabiliriz.
We've got to stop Doctor Breen.
Treni durdurmak zorundayız.
I can't shut it down.
Bunu kapatamıyorum. Görünüşe bakış kontrolü diğer taraftan yönlendirici sistemi çekirdeğe gitmeli, elinden geleni yapmalısın.
Looks like he's turned over control to the other side. You'll have to go into the core and do what you can. Get in the elevator and I'll let you in.
Tamam.
Don't forget to charge up your suit.
Tamam ettim.
Do your worst, Gordon.
Tabii ki de Alyx.
Be careful.
Tamam Alyx. Haydi bismillah.
It's Doctor Breen. There he is.
Doctor Freeman, you really shouldn't be out there. At the moment of synapse, as I teleport, this chamber will be bathed in deadly particles that have yet to be named by human science. Perhaps when I have the leisure to do the work myself, I'll name one of them after you.
Ne yapacağım?
That way you won't be completely forgotten. When the singularity collapses, I will be far away from here, in another universe, as a matter of fact. You, on the other hand, will be destroyed in every way it is possible to be destroyed, and even in some which are essentially impossible.
What the hell? Oh no, Combine soldiers. Where did they come from?
I don't know what you can possibly hope to achieve apart from your own annihilation.
Don't listen to him, Gordon.
I warned you this was a
Ölün lan.
Bluffing, Gordon. Don't listen to him. Great. Oh no, Breen started his ascent.
Ne yapacağım?
Hurry, Gordon, before he escapes. Keep going.
Git buradan. Ne yapacağım? Buna bineceğim herhalde. Evet. Allah.
I could have told you that was pointless, Doctor Freeman.
Go, Gordon.
Öldü yavşak.
Are you still with us, Doctor Freeman? Not for much longer, I think. If only you had harnessed your boundless energy for a useful purpose.
The portal's opening.
I hope you said your farewells.
Allah. At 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 at. Tamam, bu da gitti. Evet. Ne oluyor?
Go back, Freeman. You have no idea what you're doing. You don't know what you'll unleash. You could bring down this whole citadel.
Vur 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 vur.
Think, man. Think of the people below.
Getting away!
No!
Lan.
Need me.
Sana ihtiyacım.
Yeah! You did it!
Başardın mı?
Come on, Gordon. We've got to get out of here. Maybe we still have
Lan.
Time, Doctor Freeman?
Zaman Doktor Freeman. Ney? Şey değil mi bu?
Is it really that time again?
Gerçekten yine aynı zaman.
It seems as if you only just arrived.
Aa, yine mi sen?
You've done a great deal in a small time span. You've done so well, in fact, that I've received some interesting offers for your services.
Çok iyi iş çıkardınız. Sunduğumuz karşı çok yüksek teklif aldım. Genelde ben onları tasarlamıyorum. Fakat bunlar olağanüstü zamanlar.
Ordinarily, I wouldn't contemplate them, but these are extraordinary times.
Lan!
Hmm? Rather than offer you the illusion of free choice, I will take the liberty of choosing for you, if and when your time comes round again.
Size özgür seçim hakkı vermek yerine sizin özgürlüğünüzü ben alıyorum eğer tabii ki sıra sıra gelirse.
I do apologize for what must seem to you an arbitrary imposition, Doctor Freeman.
Size göre keyifle dayatma gibi gelmesi dolayı özür diliyorum Doktor Freeman. İleride tüm bunlar mantıklı geleceğine inanırım tabii ki pekala.
I trust it will all make sense to you in the course of... Well, I'm really not at liberty to say.
İşte bunu söyleme özgürlüğüne sahip değilim.
In the meantime, this is where I get off.
Bu arada ayrılma vaktim geldi. Gidiyor lan. Şşş. Beyaz beyaz tarafa doğru git. Aynen. E ne oldu şimdi? Aa, bitti. Half-Life iki bitti. Evet, bitti. Dur bakalım ne olacak. Bir şey bir şey yapacak mı? Evet.
Adamların isimlerine bak. March Lighter, Jefferson, Atom ve bitti herhalde. Evet. Neyse arkadaşlar, e, burada kalalım. Ee, burada bitiyor. Half-Life e, Episode Episode on gelebilir. Finale de geldik. on dakika sürdü. <laughs> Aşağıdan kanalıma abone olup like etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bye bye.